Murat Diyarbakır tarafta var mı?
2015 olaylarında HDP'nin eliyle birbirine vererek kaçırdılar oğlumu. Ben burada oğluma seslenmek istiyorum. Oğlum orası senin yerin değildir. Mümkün olduğu kadar kaçmaya çalış oğlum. Askerine teslim ol, polisine teslim ol. Ne şekilde kaçarsan kaç oradan, orası bizim yerimiz değildir. HDP 40 senedir hiç Kürt halkına hiçbir şey yapmamıştır, yapamaz da. PKK da hiçbir şey yapmadı, yapamaz da. Bir devletimiz var, bir bayrağımız var, onun altında yaşıyoruz. Biz halimizden memnunuz. Orası bizim yerimiz değildir. Kaç oradan oğlum. Orası bizim yerimiz değildir.